Nisan?
Ya tamam. Of, of neredesin Nisan? Of.
Yok. Yok yani benim aklım almıyor. Böyle bir şey olmaz Nisan. Bak ben kendi gözlerimle görsem inanmam o derece.
Yalan mı söyleyeceğim Zeynep ya? Çocuk Sinan'a baba dedi.
Tamam ya tamam. Ağlama sen. Yani ne diyeyim ki? Belki de...
Belki de falan yok. Sinan'ın başka bir hayatı var.
Aa, Nisan? Kötü bir şey mi oldu? Niçin ağlıyorsun?
Hiç öyle. Can sıkıntısı işte.
Ha, anladım. Siz ikiniz özel bir şey konuşuyorsunuz galiba. Sesi duyunca merak ettim. Ben sıcak yatağıma geri döneyim.
Bu da işte erkek. Bu da onlardan.
Aa, Sinan arıyor.
Açma sakın.
Olmaz.
Ya Zeynep ben burada yokum. Ne olur açma.
Ya Nisan bak açalım konuş. Her şeyi açık açık sor.
Ya neyi soracağım Zeynep? Ne diyeceğim Sinan'a? Sen bana söylemedin. Ben seni gizli gizli takip ettim. Sonradan öğrendim. Sen Aycan'ın babasıymışsın mı diyeceğim ha?
Yani. Ama hiç olmazsa burada olduğunu söyleyeyim. Seni çok merak etmiştir şimdi.
Ya Zeynep Allah aşkına sen kimin tarafındasın ya? Lütfen açma şu telefonu. Ver şu telefonu.
Ya bir dakika Nisan, bir dakika.
Bir şey söyle.
Nisan bir dakika dur.
Ya Zeynep açma diyorum.
Aa.
Alo? Alo Zeynep duyuyor musun?
Alo. Ben Zeynep Sinan. Ha, evet burada yanımda. Tamam veriyorum. Nisan, konuşmazsan daha çok uzayacak. Konuş bence, al. Hadi Nisan al. Uzamasın hadi.
Buyur.
Ya.
Efendim?
Nisan? Yani Nisan neredeydin canım? Merak ettim seni.
Merak edilecek bir şey yok. Dışarıdaydım, sonra da Zeynep'in yanına geldim.
Bana bak, sen ağladın mı?
Ağladım, anladı hemen. Efendim?
Nisan ağladın mı diye soruyorum.
Yo, ağlamadım. Ağlamam için bir sebep mi var?
Var mı?
Bende yok, sende.
Yok, yok.
Neredeydin sen? Hastanede mi?
Hayır, bir arkadaşa uğradım.
Hangi arkadaş?
Tanımazsın sen Nisan'cığım, tanımazsın.
Halâ yalan söylüyor bana.
Nisan ben yoldayım, geliyorum oraya.
Hayır, gelme. Biz burada kız kıza oturacağız Zeynep'le. Sonra da Yalancı Yarim diye bir film var. Onu izleyeceğiz. Sana pek uymaz. Tamam. İyi geceler.
Nisan?
Alo Sinan, ben Zeynep.
Ya Zeynep, Nisan'ın neyi var? Ha? Ya bir garip davranıyor. Bir şey mi saklıyor benden?
Yo, ne saklayacak? O uyuyordu ya, yeni uyandı uykudan. Uyku sersemi olduğu için sana öyle geldi herhalde. Sinan, bizim Özgür bu akşam evde yok da ben de biraz korktum. Acaba Nisan bizde kalsa olur mu?
Tamam, tamam ama Nisan'a söyle, telefonunu şarja taksın.
Tamam, söylerim.
Ya Zeynep. Bak bir şey olursa bana haber verin, tamam mı? Hadi görüşürüz.